Osman Gazi'den Sultan Vahîdüddîn Han'a Osmanlı Tarihi. Yazan Ömer Faruk Yılmaz. Osmanlı Devleti'nin kurucusu ve devlete ismini veren ilk hükümdar Osman Gazi'den Sultan II. Mehmet'i Fatih yapan İstanbul'un fethi de dahil olmak üzere bu zamana kadarki 7 padişahın hayatını ayrıntılarıyla okuyucuya sunuyor. Atatürk Heykelleri. Yazar Aylin Tekiner. Eserde Atatürk heykelleri üzerinden bir siyasi tarih okuması gerçekleştiren Aylin Tekiner okuyucuya kentsel peyzajın bir sabitine dönüşen ve heykel algısını bir kalıba sokan Atatürk heykelleri hakkında geniş perspektiften analitik bir inceleme sunuyor. Tanzimat'tan Cumhuriyet'e Modernleşme Sürecinde Eğitim İstatistikleri 1839-1924. Hazırlayan Mehmet Alkan. Eser, Osmanlı modernleşmesinin milat noktası olan 1839 yılında Tanzimat'ın ilanından başlayarak Cumhuriyet'in ilk yılına, Eğitim Birliği Yasası'nın kabulü sonrasına kadar gelen dönemi analiz ediyor. Üç Kitaplı Kentler, 19. Yüzyıl Fotoğraflarında Kudüs ve Kutsal Topraklar. Editör Ekrem Işın. Eser, en uzun süreli Osmanlı İmparatorluğu yönetiminde yaşayan kutsal topraklardaki inanç çeşitliliğini ve bu çeşitliliğin mimariye nasıl yansıdığını gözler önüne seriyor. Yolu İstanbul'dan geçen Kervan'ın Sarayları. Yazar Faruk Göncüoğlu. İstanbul'un ticari tarihini inceleyen eser, şehrin iktisadi durumuna, ticari hayatına ve ticaret kültürüne ışık tutuyor. Türkiye Tarihi 1071-1453 Bizans'tan Türkiye'ye. Editör Kate Fleet. Eser, 11. yüzyılın sonunda Türklerin Anadolu'ya gelişinden Bizans İmparatorluğu'nun çöküşüne ve başkenti İstanbul olan bir Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluşuna kadar geçen zaman diliminde bu topraklarda Türk hegemonyasının yükselişini inceliyor. Büyük Ressamlar. Yazar Kolektif. Eser Monet, Van Gogh, Vermeer, Lautrec, Michelangelo, Goya, Gauguin, Picasso, Klimt, Cézanne, Leonardo da Vinci, Salvador Dali, Rembrandt, Miro, Modigliani, Kandinsky gibi dünyaca ünlü 20 ressamın birbirinden değerli çalışmalarını bir araya getiriyor. Ermeni Kültürü ve Modernleşme. Yazar Anahide Ter-Minasyan. Ünlü tarihçi Anahide Ter-Minasyan'ın farklı yer ve zamanlarda yayımlanmış 6 makalesini bir araya getiren eser, Osmanlı Ermeni toplumunun modernleşme sürecinde yaşadığı mücadele, direniş ve dönüşümleri, bunların kültürel ve entelektüel alana, günlük yaşama yansımalarını iç ve dış gelişmeleri de göz önünde bulundurarak mercek altına alıyor.